İçme sularına flor veriyorlar. Flor, hani şu diş macunlarında evet. içine konuyor ve çocuklarımızın hiçbir zaman flor kullanmamasını istiyoruz. Neden? Çünkü epifiz bezinde lezyon oluşturuyor. Erken bunama, geç öğrenme, unutkanlık yapıyor. Neden? Şimdi bir ekrana baktığınız zaman televizyona bakıyorsunuz. Bir görüntü var karşınızda, bir de ses var. Yani görüntüyle ses birbirine dik olarak beyne gider. A priori depolanmadan önce epifiz bezi bunu sentezler, ayırır, belirli kalıplarda beyinde depolar. Ve bir şeyi hatırlayacağınız zaman da bir fotoğrafı gördüğünüzde ya ben bu fotoğraf ya veya deyip buradan hatırlıyorsunuz. Hatırlama, bilgiyi geri çağırma. İşte flor bu epifiz bezinde lezyon oluşturuyor. Dolayısıyla depolama hataları oluyor. Yani e, sağlam bir depolama gerçekleşemiyor. Bunlar hep yeni şeyler Hüseyin. Onun
Yıllarca peki hocam bu florlu, florlu diş fır macunlarını kullandık.
tabii, tabii. Şimdi gene diş macunlarında kullanılmaması lazım. Bunun için lütfen çocuklarınıza florsuz diş macunu ama içme suyuna koyduğunuz zaman bunu ağız yoluyla alıp yutuyorsunuz bir de. Yani diş macununda tamam ama gene de ağızda bir absorpsiyon var, bir emilim var, yok değil, var.